2014'ü karşılamak için Bodrum'a gelen pek çok ünlü isim arasında usta sanatçı Cahit Berkay da vardı. Kumbahçe'de bir işletmede sevdikleriyle birlikte eğlenirken rastladığımız usta müzisyen, yılbaşında çalışmak yerine eğlenmeyi tercih eden sanatçılardandı. İstanbul'un hengamesinden kaçan ve yeni yıla Bodrum'da giren ünlülerden Cahit Berkay, Bodrum'da ilk defa yılbaşı geçirdiğini söyledi.
İstanbul'un hengamesinden kaçtım. Evet, şöyle kafayı dinleyip iki gün sonra döneceğim.
Peki daha önce yılbaşını Bodrum'da geçirdiniz mi?
Yok, ilk defa.
Bodrum'daki yaşamın büyük illerdekinden çok daha farklı olduğunu dile getiren Berkay sözlerine şöyle devam etti.
Burada yaşam hani büyük şehirlerdeki haragüreden daha farklı. Çünkü malum işin şey tarafı, siyasi boyutları bayağı bir ayyukada. İnsanlar biraz o şeylerden uzaklaşıp burada bir iki gün, birkaç gün ne bileyim rahatlayıp yeni yıla temiz bir kafayla, temiz bir yürekle, temiz bir şartlanmadan arınmış bir şekilde yeni yıla başlamak isteyenler için bir bulunmaz bir fırsat. Ben öyle yapmaya çalıştım. O yüzden buradayım.
Yılların sanatçısı Cahit Berkay'ın yeni yıl için verdiği mesajsa şu şekilde oldu.
Deriz ya, barış getirsin, mutluluk getirsin. O klasik şeyler, işte ne bileyim işte bayram gelir, bayramlarda deriz işte insanlar kardeşçe güzel paylaşarak, birbirini severek yaşasın. O klasik şeyler söylemeyeceğim artık çünkü yani bir umutsuzluktan bahsetmiyorum ama yaşayan herkes için bir yarın için bir umut vardır. O umudu sevgiyle doldursalar bu dünya bambaşka olurdu. Yani bütün bunun tek şeysi, çaresi sevgi. Sevgisiz hiçbir halt olmuyor. Sevgi olmazsa işte haragüre oluyor, ayakkabı kutuları çıkıyor, bilmem ne çıkıyor. Yani herkes hakkına razı olsun. Başkasının sırtına binmesin, o yeter.